C G Ufuk'un hizmete giriş töreninde konuşuyor.
Misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemiz için bir ilki teşkil eden test ve eğitim gemimiz Ufuk'u hizmete aldığımız bu özel günde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Savunma sanayimizin kritik projeleri konusundaki önemli gelişmeleri ardı ardına yaşayarak iki bin yirmi iki yılına güzel bir giriş yaptığımıza inanıyorum. Geçen hafta Ankara'da ülkemiz savunma sanayinde yeni bir seviye olarak gördüğüm Milli Muharip uçağımızın mühendislik merkezi ile diğer ilgili tesislerin açılışlarını TUSAŞ'ta gerçekleştirmiştik. Aynı gün Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgemizde yapımı tamamlanan tesisleri de hizmete açmıştık. İki gün önce de yerli ve milli kritik projelerimizle ilgili önemli kararlar aldığımız Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantımızı yapmıştık. Şimdi de buradayız. Ülkemizin güvenlik ve istihbarat faaliyetlerinin denizlerde de en etkin şekilde yürütülmesine önemli katkı sağlayacağına inandığım Ufuk gemimizin Milli İstihbarat Teşkilatımıza hayırlı olmasını diliyorum. Artık dışarıdan alım istemiyoruz. Projelerimiz yerli ve milli olacak dediğimiz iki bin dört yılından bu yana azim ve kararlılıkla çalışarak hamdolsun bugünlere geldik. Savunma sanayinde bağımsız olamayan milletlerin geleceğe güvenle bakabilmelerinin mümkün olmadığını, özellikle son on yılda çevremizde yaşanan hadiseler bize bir kez daha gösterdi. Türkiye gerçekleştirdiği savunma sanayi alımları sayesinde yaptığımız atılımlarla birlikte bölgesinde oyun kuran ve oynanan kirli oyunları bozan bir ülke konumuna ulaştı. Ülkemizin bu başarısı dünyanın dört bir yanındaki mazlum ve mağdur halklar, topluluklar içinde çok önemli bir umut kaynağı haline geldi. Türkiye gizli açık bütün ambargolara rağmen terörle mücadeleden sınır ötesi harekatlarına kadar her alanda milli çıkarlarının gerektirdiği tüm hamleleri yapabilmesini savunma sanayinde elde ettiği ilerlemeye borçludur. Hamdolsun bugün insansız hava, kara, deniz araçlarından helikopterlere, silah ve mühimmatlardan füzelere, hava savunma sistemlerinden elektronik harbe kadar çok geniş bir yelpazede ihtiyacımız olan sistemleri yerli, milli olarak tasarlıyor, geliştiriyor, üretiyor ve kullanıyoruz.
Türk savunma sanayi ürünlerini kullanan ülke sayısı da her geçen yıl artıyor. Savunma ve havacılık ihracatımızın bu yıl sonunda dört milyar doları aşmasını bekliyoruz. Geçmişin eksiklerini giderdik. Bugünün hazırlığını zaten yapıyoruz. Artık aktif savunma anlayışıyla ülkemizi geleceğin harp ortamına hazırlıyoruz. Araştırma, geliştirme yatırımlarımızı artırarak yüksek teknoloji gerektiren sistemleri hayata geçirmeye ağırlık veriyoruz. Derin öğrenme ve yapay zeka entegrasyonu gerektiren karmaşık sistemlere yönelik çalışma ve uygulamalarımız hızla devam ediyor. Malzeme ve imalat teknolojilerinde dünyadaki ileri ülkeler seviyesini yakalamaya doğru hızla ilerliyoruz. Bir yandan da gözümüz uzayda. Uzay alanında da gerek fırlatma sistemleri, gerekse uydu sistemleri geliştirmeye yönelik çalışmalarımız sürüyor. Değerli misafirler, üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin gerektiği gibi korunabilmesi ancak mavi vatanın en iyi şekilde savunulmasıyla mümkündür. Mavi vatanın güvenliği için donanmamızı daha güçlü ve caydırıcı kılacak birçok projeyi hayata geçirdik. Milli savaş gemilerimizi, amfibi gemilerimizi, sismik araştırma gemilerimizi, sahil güvenlik gemilerimizi, lojistik gemilerimizi, botlarımızı kendimiz üretebiliyoruz. Bu projelerde yüzde yetmişe varan yerlilik oranına ulaştık. Şimdi de insansız hava araçlarında edindiğimiz tecrübeyle silahlı insansız deniz araçları üretiyor. Bunların sürü şeklinde hareket eden versiyonları üzerinde de çalışıyoruz. Ayrıca envanterimizde bulunan birçok deniz aracımız günün şartlarına uygun şekilde son teknolojiler eklenerek modernize ediliyor. İnşa edilen ve modernize edilen deniz araçlarımızın silah, radar, muhabere ve elektronik sistemleri yerli ve milli ürünlerle donatılıyor. Geçtiğimiz yıl yine bugünlerde ambargolar sebebiyle dışarıdan temin edemediğimiz her bir sistemin alternatifini geliştirerek ürettiğimiz İ sınıfı fırkateynlerimizin ilki olan İstanbul'u denize indirmiştik.
Bugün hizmete sunacağımız ülkemizin ilk istihbarat gemisi Ufuk da milli mühendislik kabiliyetleriyle inşa edildi. Sadece bu gemimizin inşası yüklenici firmamız S T M'nin öncülüğünde Aselsan, Havelsan, Anel, İşbir, Yaltes gibi sektörlerinin lideri kuruluşların başını çektiği yüz doksan dört yerli firmamızın katkısıyla gerçekleştirildi. Ülkemiz halihazırda dünyada bir savaş gemisini milli olarak tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen on ülke arasında yer alıyor. Üstelik bu neticeyi yabancı muadillerinden çok daha üstün özellikler ve uygun maliyetlerle elde ettik. Bu başarıda bakanlıklarımızın ve Savunma Sanayi Başkanlığımızın yanı sıra Genelkurmayımızın, deniz kuvvetlerimizin, askeri ve özel tersanelerimizin, üniversitelerimizin, özel sektör firmalarımızın, KOBİ'lerimizin çok önemli payı vardır. Ülkemize bu gururu yaşattıkları için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, ülkemiz tersanelerinde kendi ihtiyaçlarımız yanında dünyanın dört bir yanı içinde gemiler ve botlar yapılıyor. Nitekim şu ana kadar yirmi beş ülkeye yüz seksen adet deniz platformu ihracatı gerçekleştirdik. İnşallah yakın zamanda bu konuda yeni hayırlı haberler de alacağız. Bu başarılarından dolayı sektörümüzün tüm mensuplarını tebrik ediyorum. Şimdi bir adım daha ileri giderek yüksek teknoloji gerektiren sistemlere odaklanıyoruz. Fırkateynlerimizin ana silah grubu olan dikey atım sistemini bugüne kadar dışarıdan alıyorduk. Artık milli ve yerlisine sahibiz. Milgem projemiz kapsamında inşası süren İstanbul ve ihalesine çıktığımız diğer üç adet fırkateynimizde yerli ve milli dikey atım sistemi ile yerli ve milli hava savunma füzelerimiz olacak. Atmaca gemi savar füzemiz, Gökdeniz yakın hava savunma sistemimiz, Çafrat, Akrep, Cenk S gibi radarlarımız, Advent ve Müren savaş yönetim sistemlerimiz gibi birçok silah, sensör ve sistemi artık kendimiz tasarlayıp üretiyoruz. Önümüzdeki iki yılda donanmamızı daha da güçlendiriyoruz. Hava savunma mühribimiz T F iki binin ihalesine yakında çıkıyoruz.
Üzerine konuşlandıracağımız helikopter ve İHA'larla hava operasyonları yapabileceğimiz deniz ve hava gücümüze çarpan etkisi oluşturacak amfibi gemimiz Anadolu'yu bu süreçte hizmete alıyoruz. Yeni tip denizaltılarımızla denizde ikmal ve muharebe destek gemimizle denizlerimizde çok daha güçlü ve caydırıcı olacağız. Milgem İstif sınıfı fırkateynlerin altı, yedi ve sekizinci gemileri içinde ihaleye çıktık. Burada da üç savaş gemimizi aynı anda inşa ederek yine bir ilke imza atıyoruz. İHA ve SİHA'ların yanı sıra insansız ve otonom deniz araçlarının da kullanılabileceği kara, hava, deniz unsurlarının müşterek görev icra edeceği sistemler tasarlıyoruz. Denizaltı platformlarından uçak gemilerine kadar çeşitli muharip deniz platformlarını ileri teknolojiye sahip yerli, milli silah ve sensör sistemleriyle birlikte geliştirip ihraç edeceğiz. Ayrıca yerli ve milli imkanlarla üreteceğimiz uçak gemimizin sağlayacağı deniz hava gücümüzle bu alanda dünyanın en üst ligine de çıkmış olacağız. Hedefimiz savunma sanayinde tam bağımsız bir Türkiye'dir. Ülkemin ve milletimiz için çalışan, işinin ehli, üretken, samimi tüm girişimcilerimizin ve firmalarımızın yanındayız. Değerli misafirler, geçtiğimiz günlerde doksan beşinci kuruluş yıl dönümünü geride bıraktığımız Milli İstihbarat Teşkilatımız, terörle mücadele ve dış istihbarat konularında yaptığı hizmetlerle milli güvenliğimize önemli katkılar sunuyor. Sahadan temin ettiği taktik istihbarat ve yürüttüğü operasyonlarla oyunun seyrini ülkemiz lehine değiştiren başarılara imza atan teşkilatımız, siber güvenlikten yapay zekaya kadar her alanda kapasitesini güçlendiriyor. Hizmete alacağımız istihbarat gemimiz teşkilatımız için yeni ve önemli bir imkandır. Dünyada pek az istihbarat teşkilatının sahip olduğu en modern donanımlara sahip bu gemimiz sayesinde kara ve havada olduğu gibi denizlerde de gücümüzün artacağına inanıyorum. Teşkilatımızın bir sonraki hedefi uydu istihbaratı yoluyla uzaydaki yerini alarak tüm bu unsurları en etkin şekilde kullanmak olacaktır.
Yeniliklere hızla adapte olan, birikimini ilgili tüm kurumlarımızla paylaşan teşkilatımızın çoğu görülmeyen, bilinmeyen, gün yüzüne çıkmayan başarılarıyla gurur duyuyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi önümüzdeki dönemde de teşkilatımızı her alanda destekleyerek büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası yolundaki mücadelemize daha fazla katkı vermesini sağlayacağız. Teşkilatımıza kazandırdığımız Ufuk gemimizin hizmete girmesinde emeği ve katkısı olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Deniziniz sakin, provanız net olsun. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda S T M Genel Müdürü Sayın Özgür Güleryüz, Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın İsmail Demir'e gemi teslim belgesini sunacaktır. Sahneye gelmelerini önemli rica ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Kameralarımız İstanbul'daydı sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan test ve eğitim gemisi T C G Ufuk'un hizmete giriş töreninde bir konuşma yaptı. O konuşmayı canlı yayınla getirdik ekranlarınıza. Türkiye deniz gücünü milli çözümlerle artırmaya devam ediyor. Türkiye'nin ilk istihbarat gemisi T C G Ufuk da Deniz Kuvvetleri envanterine giriyor bugün.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanımız, şimdi de
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla katıldığı törenle.
günün anısına Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın İsmail Demir, Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim edecektir. Buyurunuz lütfen.
T C G Ufuk ağır iklim ve deniz şartlarında görev yapabilecek. Uluslararası sularda da faaliyette bulunacak olan korvet kırk beş gün kesintisiz seyir yaparak milli güvenliğe yönelik tehditleri anında tespit edecek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Günün anısına aile fotoğrafı için protokolümüzü, ön sırada bulunan protokolümüzü sahneye alıyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, ön sırada bulunan protokolümüzü sahneye davet ediyoruz.
S T M tarafından inşa edilen Ufuk korvetinin komuta kontrol, elektronik sistemleri ve test eğitim sistem donanımları Aselsan tarafından sağlandı.
Ve misafir olduğumuz ilçe Tuzla Belediye Başkanımızı da sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Ufuk korveti uzunluğu ve genişliğiyle denizlerde zorlu şartlarda görev yapabilecek. Yüksek tonlarda deplasmanı ve su çekimiyle helikopterlere iniş imkanı sağlayacak.
Ufuk korveti önleyici istihbarat ve sinyal istihbaratı konusunda çok büyük bir boşluğu dolduracak sayın seyirciler. Bu korvet Türkiye'nin denizlerde gören gözü, duyan kulağı olacak. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı törenle Ufuk korveti Deniz Kuvvetleri'nin envanterine giriyor ve e, bir hatıra fotoğrafı çekildi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, programımız burada sona ermiştir. Değerli konuklar,
Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının ardından hediye takdiminden sonra
T C G Ufuk Test ve Eğitim Gemisi hizmete giriş törenini katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a programımızı teşrifleri için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.
ve dahili anonstan da duyulduğu üzere tören sona eriyor.